Esselamu Aleyküm kardeşler. İnşallah bizler bugünkü siyer dersimizde Fit Taifi, Taif'te konusunu okuyacağız. Şimdi bir önceki dersimizde işlediğimiz gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Ebu Talip vefat etmişti ve aynı sene içerisinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zevcesi Hadice radıyallahu anha da vefat etti. Bu olayların mukabilinde müşrikler eziyet ve şiddeti iyice arttırma başladılar ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem davet yapmak için ve bir nevi destek almak için Taif'e gitti. Şimdi bu meseleyi anlatıyor. Diyor ki fi şevvale, Şevval ayında fissenetil aşireti 10. senede minen nübüvve, peygamberliğin 10. senesinde harace çıktı. Ennebi sallallahu aleyhi ve sellem ile Taifi, Taif'e çıktı. Burada ile harfi cer Taifi mecrurdur. Resulullah Taif'e harace yaptı. Bakın car ve mecrur mutaallıkı otomatikmen zihninize çeken manaya almış oluyor. Evet. Ve kâneydi ma'hu, onunla beraber var idi, mevcut idi mevlahu. Onun kölesi Zeyd ibn Harise vardı. Yani Zeyd bin Harise ile beraber Taif'e gitti. Bakın kâne ef'alu nakisedir. Kâne ef'alu nakisedir. Başına dahil olduğu cümleyi geçmiş zamanla ittisaf eder. Yani vasıflandırır. Burada kâneydi ma'hu, onunla beraber vardı, mevcuttu. Bakın dikkat edin, mutaallıkı ef'alu ammeye almış oluyoruz. Biz daha önceki derslerimizde de bunu söylemiştik. Car mecrur nasıl ki mutaallık alıyorsa aynı şekilde zarflar da mutaallık alır. Ön, arka gibi, yani sağ, sol gibi mekan zarfları olsun, mübhem mekan zarfları olsun veyahut da zaman zarfları olsun, fark etmez. Zarflar mutlak olarak müteallık alırlar. Şimdi kâneydi ma'a, onunla beraber neydi? Mevcut idi, hasıl idi, vakı idi. Kim? Mevlahu. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kölesi onunla beraber vardı. Şimdi kâne ismini ref haberini nasb eder. Haber, car mecrur yahut da zarf olarak geldiğinde kânenin ismine mukaddem olabilir. Ki burada olduğu gibi ma'hu aslında kânenin haberidir. Mevlahu kânenin ismidir. Yani kâne mevlahu Zeyd bin Harise, yani kölesi Zeyd bin Harise idi ma'hu, onunla beraberdi. Yani burada sonda gelmesi gereken haber başta gelmiştir. Bunu da bilmiş olun. Car ve mecrur yahut da zarflar bu tür durumlarda önde gelebilirler. Evet. Yani burada ma'hu müteallıktır işte bu Genel anlamdaki fiiller ya da isimlere söylediğimiz gibi, yani kâne mevcudun ma'hu. Onunla beraber mevcuttu. Burada ma'hu kelimesi kânenin haberi olmuş oluyor. Mevlahu ise kânenin ismidir, merfudur. Zeyd bin Harise atfu beyandır. Mevlahu kelimesi ona atfu beyan olmuş oluyor. Bir şey ne üzerine atfu beyansa bu durumda o beyan eden o kelime de merfu olur. Gördüğünüz gibi Zeydu şeklinde merfu okuyoruz. Çünkü Mevlahu kânenin ismidir, merfudur. Kâne ismini ref haberini nasb eder. Evet. Sonuç olarak Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Taif'e doğru çıktı, yola çıktı ve yanında Zeyd bin Harise vardı. Kölesi Zeyd bin Harise vasale ulaştı. En-Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ile Taifi, Taif'e ulaştı. Ve da'ahum ve onları çağırdı. İlallah, Allah'a çağırdı. Ve lakinnehum, lakin onlar refedu, reddettiler. Davetehu, onun bu çağırmasını, bu davetini reddettiler. Ve ahracuhu, ve onu çıkardılar. Bakın harace lazimi bir fiildir ve çıktı demektir. Harace lazimi fiildir, çıktı demektir. Bir fiil lazimi olduğunda direkt mef'ul almaz. Ama burada ahracuhu, onu çıkardılar. Yani mef'ul zamirlerinden hu gelmiş. Demek ki bu fiilimiz harace değil. Bu ahrace fiilidir. Yani ekreme babına girmiş bir fiildir. Harace çıktı anlamına geliyorken ahrace çıkardı anlamındadır. Tıpkı dehale girdi anlamındayken edhale girdirdi veya eclese oturttu anlamına geldiği gibi. Ahracu onu çıkardılar. Yani ahracu onlar çıkardılar. Hu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi çıkardılar. Burada ahrace fiildir. Burada vav faildir. Vav faildir, cemdir. Yani o Taif ehli. Taif ehli çıkardı. Hu ise mef'ulü bihidir. Mahallen mensuptur. Evet. Ve sebbuhu ve ona hakaret ettiler. Ona sövdüler. Ve ramevhu ve ona attılar. Bir hicareti, taşlar attılar. Hatta ta ki saleti dima'u, kanlar aktı. Minhu, o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den kanlar aktı. Harace çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minet taifi, Taif'ten çıktı. Thümme sonra celese oturdu, fi bustanin bir bostana oturdu. Yed'ullah, Allah'a dua ediyordu. Celese oturdu fi bustanin bir bostana ne yaptı? Oturdu. Car mecrur bakın mutarlıktır celeseye ve orada Allah'a dua ediyordu. Evet, geldik kıssatu Addas'in, Addas'ın kıssasına.
Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Taif dışında bir bostanda oturunca o bostanın sahipleri orada misafir görmüş oldukları, misafir olarak görmüş oldukları bu iki kişiye, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve onun kölesine ne yaptılar? Bir takım ikramlarda bulundular. Bu meseleyi anlatıyor. Diyor ki Ersele gönderdi eshabul bustani, bostan ashabı, yani oranın sahipleri, o bostanın sahipleri gönderdiler. İneben, üzüm gönderdiler. Kim için? Li Rasulihi, li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gönderdiler. Maşabin, bir gençle beraber. Yani bu genç onların yanında çalışan bir işçi de olabilir. Yahut köleler de olabilir. Bir genç ile beraber Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme üzüm gönderdiler. Peki o gencin ismi, ismuhu, o gencin ismi Addas idi. Zehebe gitti Addas ve a'ta verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme verdi. El-inebe, üzüm verdi. Bakın a'ta yu'ti fiili iki mef'ul alan fiillerdendir. A'ta verdi. Veren kişi bakın Addas'tır. Faili içinde müstetir huvedir. Kime verdi? Resule. Bu kelime birinci mef'uldür ve mensuptur. Nasb alameti fetha. Ne verdi? El-inebe, üzüm verdi. Bu da ikinci mef'ul olarak gelmiştir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söyledi. Kable en ye'kule, yemeden önce. Yemeden önce söyledi. Bakın kâle söyledi. Kim? Kim söyledi? Resulullah. Burada hareke yanlışlığı var. Çünkü Resul kelimesi kâlenin failidir. O yüzden fail merfudur. Ref alameti damme gelmesi gerekiyordu. Fetha koymuşlar. Yanlış. Kâle Resulü sallallahu aleyhi ve sellem söyledi. Kable en ye'kule, yemeden önce. Yemeden önce. Bu kablede mef'ulu yine fihi olmuş oluyor. Evet. Kable en ye'kule, yemeden önce söyledi. Tabi kableden sonra gelen de mudafun ileyhi olmuş olur. Diyebilirsiniz burada fiil nasıl mudafun ileyhi olur? Fiilin başına eni masdariye gelmiştir. O cümleyi, yani daha doğrusu fiili mastar hükmüne soktuğu için mastarın başına, daha doğrusu mastar olan bir kelime mudafun ileyhi olabilir. Yani kendisinin başına mudaf gelebilir, harfi cer gelebilir. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemeden önce söyledi, Bismillah dedi. Kâle Addasun, Addas söyledi ki ene nasrani, ben Hristiyanım dedi. Min ehli, pardon bir atlatma yaptık. Evet, Resulullah yemeğe başlamadan önce Bismillah söyledi. Kale Addas, Addas da söyledi ki inne muhakkak ki hâzel kelâme, bu kelam, bu söz, la yekûlûhu, onu söylemez, ehlu hâzihil biladi, bu beldenin halkı bu kelamı ne yapmaz? Söylemez dedi. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de söyledi ki min eyyil biladi ente, sen hangi beldedensin ve mâ dinuke, senin dinin hangisidir? Senin dinin nedir? Şeklinde söyledi. Şimdi bakın buraya İnne huruf müşebbetu bil fiildir. İsmini nasb, haberini ref eder. İnne muhakkak ki hâzel kelame. Hâze burada innenin ismi olmuş oluyor. İnnenin ismidir, mensuptur. El kelame ise hâzeden bedel yapabiliriz. Hâzeden bedel yaparsak kelamede bakın mensup olmuştur. İnnâze muhakkak ki bu. Bu ne? El kelame kelamdır yani. Bu kelam. La yekulu onu söylemez. Cümlesi ise innenin mahallen merfu haberi olmuş oluyor. O kelimeyi söylemez. Söylemeyen kimdir? Ehlu hâzil bilad. Bu beldenin halkı söylemez. İşte burada ehlu kelimesi ise fail olmuş oluyor. Yani la yekulunun failidir. La yekulu söylemez. Ehlu hâzil biladi. Bu beldenin halkı söylemez. Kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de söyledi. Min eyyi biladi ente, sen hangi beldedesin ve ma dinuke, senin dinin nedir şeklinde sordu. Çünkü bu cümleyi kullanan biri muhtemelen bu beldeden değildir diye düşündü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle Addasun, Addas dedi ki ene nasrani, ben Hristiyanım, min ehli Ninova, Ninova ehlinden Hristiyanım dedi. Bu söylediği belde Irak tarafında bir yerdir. Bu haşiyede de söylediği gibi Bağdat'a yaklaşık 564 kilometre uzaktaymış. Evet. Ben bu beldedenim şeklinde söyledi. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki ente min, yani ente sen min kariyeti raculi salihi. Sen salih bir adamın beldesindesin. Yunus ibn Meta, Yunus bin Meta salih adamın beldesindensin dedi. Bakın burada er-racul kelimesi kariyeti raculi mudafun ileyhidir ve ona sıfat gelen salih kelimesi de aynı şekilde mecrurdur. Çünkü buna sıfat olduğu için. Yunus ibn Meta, Yunus ibn Meta kelimesi ise er-raculus salihten bedel yahut da atfu beyandır. Bedel yahut da atfu beyandır. O yüzden mecrurdur. Şimdi diyebilirsiniz madem mecrursa niye kesra gelmedi? Çünkü Yunus kelimesinde ücmet bir de alemiyet gibi kendisini gayrimunsarif kılacak bu iki şey olduğundan ötürü bunun cer alameti fethayla olmuştur. Evet. Kâle Addasun li Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, Addas söyledi ki ve mâ yudrike, nereden biliyorsun mâ Yunus İbni Mete. Sen Yunus İbni Meta'nın ne olduğunu nereden biliyorsun şeklinde söyledi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de söyledi ki zâke ahi, bu benim kardeşimdir. Kâne nebiyen, o peygamber idi. Ve ene nebi, ve ben de peygamberim.
Bakın burada kâne nebiyen, kâneden sonra nebiyen mensup bir isim geldiğini görüyoruz. Zira kânenin ismi içinde müstetir huvedir. Çünkü o nebi olan kimdir? Huve, o Yunus aleyhisselamdır. Yani Yunus bin Meta'dır. O yüzden kânenin ismi içinde müstetir huvedir. Bu da Yunus bin Meta gitmiş oluyor. Nebiyen onun haberidir. Kânenin haberi mensuptur. Ve ene nebiyun, ve ben de peygamberim. Ene damiri munfasıl mübteda, nebiyun ise onun haberi olmuş oluyor. Kâme Addasun. Addas kalktı. Ala Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine kalktı. Yukabbilu ra'sehu, başını öptü. Ve yedeyhi, ve her iki elini öptü. Ve kademeyhi, ve her iki ayağını öptü. Böylece İsra'ul Mi'raç konusuna kadar bu dersimiz kafi olsun. Esselamu aleyküm. Hayırlı günler.